Yolun önünde durmasan sen.
Pandemide hobi olarak başladığım bu heykel çalışmalarını e, daha da büyüterek, üzerine katarak bir sipariş yaptım. E, Hüsnü ablaya hayırlı olsun.
Bizim için sonuçta Dersim halkı için dağ keçileri, Hızır'ın davarları dediğimiz kutsal olarak manevi değeri olan e, Hızır'ın davarlarıdır. Buna dikkat çekmek için, e, ayrıca bunu bir görsellik olarak Dersim'e bir güzellik katmak maksatlı e, böyle bir düşüncem oldu. E, bunu Yüksel Katurman'la paylaştım. Hani bunu başka birinin yapmasını istemedik. E, Dersimli birinin emeğiyle olsun istedik ve Dersim'e bir güzellik katmak ve bunlara dikkat çekmek maksatlı. Özellikle görüyoruz işte dağ keçileri avlanma, e, bunların olmaması, buna dikkat çekmek ve Dersim'e bir güzellik katmak.
Asme vejiyay Konya girinay Teme toroşbu Şmey gulam şimi Guley guley gulamın Gulam je asma. Guley guley gulamın Gulam zaranza.